Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu haftalar olsun. Evet, haftaya başladık. Neler var önümde? Son dönemde küresel piyasalarda aslında alışık olmadığımız bir tabloyla karşı karşıyayız. Hani o içerideki problemlere alışmıştık ama küreselde böyle artık içeriği konuşamaz hale geldik. Küreselde neler oluyor diye bakmaktan. Baktığımızda dolar biraz zayıflamış gibi görünüyor. Onun karşılığında altın ve gümüş yeniden yükselişe geçti. TÜİK de bugün açıklamıştı. Malum tabii en çok kazandıran araçlar yine belli olmuş. Altın, altın, altın deniliyor. Jeopolitik riskler, merkez bankalarının politikaları ve özellikle Amerika'dan gelecek veriler ki bu hafta içinde Amerika'dan gelecek istihdam verileri var. Yani yatırımcı davranışlarını da her zamankinden fazla etkiliyor gibi görünüyor. Bugün burada altındaki sert dalgalanmaların aslında arka planını, Çinli yatırımcıların rolünü ki Amerika'dan bir açıklama geldi bununla ilgili. Hazine Bakanı Çin'i gösterdi, Çinli yatırımcıları işaret etti. Büyük finans kurumlarının uzun vadeli beklentileri var altın ve gümüşle ilgili. Tüm bu gelişmelerin aslında ne anlama geldiğini, bundan sonra yönünü nasıl çizeceğini hepsini konuşmaya çalışacağız. Murat Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ebru.
Geçmiş olsun diyelim. Birkaç gün yayın yapamadık tabii, sizin de bir rahatsızlığınız vardı. Geçmiş olsun.
Ya bu senenin nezle gribi pek bir fena.
Evet.
Paçavra hastalığı.
Gerçekten konuşmaya bile müsaade etmiyor öksürük.
Adam böyle.
Gerçekten herkes yaşıyor. Tekrar geçmiş olsun diyelim. Aramızdasınız, ne güzel. Evet, ne diyeceksiniz? Dolar zayıfladı, altın ve gümüş yükselişini sürdürüyor. Yükselişle başladı ama bu yükseliş nereye doğru gidecek? Amerika'dan gelen açıklamalara katılır mısınız? Yani Çin'in bu dalgalanmalarda, sert dalgalanmada bir rolü var mı? Çünkü Hazine Bakanı şey diyor Amerika'nın, Çin'de piyasa şartları, koşulları biraz kontrolden çıktı diyor. Çinli yatırımcılar bunun arkasında diyor. Katılır mısınız? Gerçekten Çin'in dahiliyle ve müdahalesiyle mi altın bu kadar sert dalgalanmalar yaşıyor?
Şimdi buradaki temel sorun şu. Bir, Amerika ne yapmaya çalışıyor? Yani Amerika'nın iki tane büyük sorunu var. Bir, çok fazla borcu var.
Hı hı.
İki, ihracatta çok zorlanıyor. Yani ihracat, ithalat dengesi feci vaziyette ve Trump da Make America Great Again derken aslında hedefi üretimi Amerika'ya çekmek. Bunun için de Amerikan dolarının aşırı değerli olmaması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi Amerikan dolarının değer kaybetmesi Amerika Birleşik Devletleri hükümet açısından iki fayda sağlıyor. Bir, borcunu törpülüyor, eritiyor.
Hı hı.
İki ve daha da önemlisi Amerikan malı üretimlerin dünyaya ihraç edilebilmesinin önünü açıyor. Şimdi bu iki şey birleşince orta uzun vadede eğer bu politikalar devam ederse doların hem diğer para birimleri karşısında değer kaybetmesi hem de emtialar ve altın, gümüş gibi kıymetli madenler karşısında değer kaybetmesi zaten beklenen bir şey. Yani bu ana politika seti.
Evet.
Eğer Trump Amerika'yı yeniden üreten, ihraç eden, dış ticaretten para kazanan bir ülke haline getirecekse doların değerini makule indirmek gerekir. İki, eğer Trump Amerika'nın borcunu tıraşlayacaksa doların değerini indirmesi gerekir. Şimdi bu Amerika'nın oyunu. Ama Amerika'nın karşısında da oyun kurucular var. Kim var? Büyük oyun kurucu Çin var, Japonya var, Avrupa Birliği var, Hindistan var, Rusya var. Bunlar da son 40-50 yıldır dolara bağımlı olarak yatırım ve ticaret yapan ülkeler. Şimdi onlar eğer Amerika'nın bu oyununu okudularsa onlar da dolardan uzaklaşıp iş ve işlemlerini başka para birimleri ve veya altın üzerinden yapmayı tercih edeceklerdir. Şimdi bu ikisi birleşince aslında hem Trump'ın istediği oluyor hem diğerlerinin istediği oluyor. Dünya yeni bir dengeyi arıyor. Yani şimdi şunu çok iyi biliyoruz. Trump ekonomide saldırgan bir politika izliyor. Yani siyasetine, siyasi hedeflerini ekonomik araçlarla desteklemeye çalışıyor. İşte vergiler koyuyor, yaptırımlar getiriyor. Bunu gerekirse de askeri güçle destekliyor. Şimdi kimse şunu hayal etmesin. Yani çok kısa bir süre içerisinde Amerikan ekonomisi çökecek, Amerikalılar mahvolacak ve buna karşı Çin yükselecek, şu yükselecek falan diye bir hayale kapılmasın kimse. Çünkü ekonomik hegemonya bir kere geçmişle çok kıyaslayamıyoruz Ebru. Çünkü geçmişte kağıt paralar bu kadar etken değil. Yani İkinci Dünya Savaşı öncesinde altın ya da altın standardı vardı. Yani o dönemin şartları farklıydı. Bugün kağıt paralar ve dijital paralar var. İki, Amerika bugün hala dünyanın en büyük askeri gücü, en büyük teknoloji gücü ve en büyük ekonomi gücü. Dolayısıyla dünya ekonomisini domine ediyor. Ama karşı taraftaki diğer alternatif güçler buna yanıt verdiği zaman ortaya kaotik dalgalanmalar çıkıyor. Ben hep şunu söylüyorum, bu kaotik dalgalanmaları yönetecek, yönlendirecek, hatta bilebilecek durumda olmayanlar yatırım yaparken çok dikkatli ve temkinli davranmalıdır. Yoksa çok ciddi servet kaybına uğrayabilir. Şimdi geçen son yaptığımız yayında da söylemiştim. O yüzden bir yerde alım yapıyorsanız, herhangi bir yatırım aracını alıyorsanız muhakkak Dilim dilim alın. Yani bir anda altına girmeyin veya bir anda altından çıkmayın. Satıyorsanız da dilim dilim. Çünkü o tepe noktasını yakalamanız çok zordur. Diyelim ki işte 100 bin liralık altın alacaksanız bunu 20, 20, 20, 20, 5 gün, ikişer gün aralıklarla yapmaya çalışın. Satacaksanız da eğer ani bir ihtiyaç yoksa önceden planlayın. Gene böyle yapın ki bu dip veya tepe noktalarında zarara uğramayın. Yani pahalıdan alıp ucuza satmak zorunda kalmayın. Bu birinci strateji. İki, muhakkak her yatırımcının uyması gereken strateji şudur. Bütün yumurtaları aynı sepete koymayın. Farklılandırın. Yani dünyanın önümüzdeki dönem büyük güç kırılmalarını yaşanacağı çok dalgalı bir dönem. Bu sadece yatırımcı dediğimiz finansal yatırımcılar için bahsetmiyorum. Ne bileyim fabrika kuracaklar, otel kuracaklar veya benzeri yatırım yapacaklar için de, yani iş yapacaklar için de bu çok önemli. Dalgalanmaların boyu çok artacak. Düşük sermaye, düşük know-how ile yatırıma girmek çok tehlikeli olabilir.
Evet, peki. Şunu da sormak istiyorum tabii, altın bu kadar dalgalı seyrederken hala bu en büyük bankalar ve finans kuruluşları da sürekli yeni öngörülerini paylaşıyorlar. Bunlardan birisi de Wells Fargo 2026 için 6.100 dolarla 6.300 dolar arasında tahminde bulunuyor altın için. Yani önceki tahminlere kıyasla yaklaşık 1.600 dolarlık yukarı yönlü bir reset anlamına da geliyor yani bu. Gerçekten bu kadar yükselebilir mi?
Bu kadar yükselebilir. Bu gelişmelere de bağlı. Yani şu anda Rusya-Ukrayna arasında bir gerilim var. İran, İsrail, Amerika arasında bir gerilim var. Bunlar sıcak savaşa dönüşecek mi? Biliyorsunuz sıcak savaş her zaman altını tetikler. Bunlar sıcak savaşa dönüşecek mi bilmiyoruz. Rusya-Ukrayna krizi Rusya-Avrupa krizine dönüşecek mi bilmiyoruz. Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşları daha böyle vekil savaşlarına veya sıcak çatışmalara dönüşecek mi bunu da bilmiyoruz. Dolayısıyla dünya hem siyasi olarak hem teknolojik olarak hem ekonomik olarak fay hatlarının zangır zangır titrediği bir dönemden geçiyor. Biz burada yayın yaparken tabii bireysel yatırımcı ve danışmanlık hizmeti alamayan küçük KOBİ'leri hedefliyoruz. Onlara söyleyeceğim şey şudur. Trend böyle. Dolar değer kaybetmeye devam edecek. Niye? Çünkü bu Amerikan işine geliyor. Ama bu trendin anlık olarak ne noktada olacağı bir sürü kaotik olaya bağlı.
Hı hı.
Bir sürü kaotik olaya bağlı. Amerika'da da kaotik olaylar az değil biliyorsunuz. Trump'la suikastı bile gördük. O yüzden herkes çok dikkatli olmalı.
Evet.
Benim tahminim emtiaların hepsi yükselecek. Yani gümüş de yükselecek, altın da yükselecek ama ne kadar mutedil yükselecek. Bir de bu böyle füze gibi bir yükselme olmaz. Dalgalı bir yükselme olur. Burada alım satımla para kazanmaya çalışırken tepeden alıp sonra sıkışıp dipten satmak veya tepeden alıp birkaç ay, birkaç yıl beklemek zorunda kalmak hiç hoş olmaz. Şimdiden söyleyeyim.
Evet, peki. Gerçekten hem bireysel yatırımcının nasıl bir strateji geliştirmesi gerektiğini kısa vadeli dalgalanmadan da korumanın yollarını da anlatmış oldunuz bize. Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım yarın yeniden yayında görüşürüz diyelim o zaman.
Olayları izliyoruz, görüşürüz. Dünyayı da izliyoruz. Bunun Türkiye'deki yansımalarını da izliyoruz ama bu özellikle kıymetli metallerde operasyon yapmak, en düşükten alıp en yüksekten satmak filan, eğer içeriden bilgi alamıyorsanız çok zor bir iştir. Siz hani yatırım amacı alıp kenarda dursun diyorsanız bir şey demem ama böyle al satla para kazanmaya çalışan çok kişi gördüm. Birçoğu da tepetaklak oldu. Ve sakın borçla işlem yapmayın standart yatırımcı için.
Evet, peki. Uyarılarınızı umarım herkes dikkate alır diyelim. Bugün de böyle kapatalım. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.